Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle derken reklam çıktım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Esat. Bugün sizlerle beraber Payback 2 oynuyoruz. Oh my god.
So, you fancy yourself as a driver, right?
Story moddan oynuyorum şu anda.
Head to the concrete area to the south.
Ne bakıyorsun lan?
You'll get there quicker if you drive. It's an emergency.
Bir tane araba alalım.
I need your car.
Nereye gitmemizi istiyor? Bu arada çok hızlı bir giriş oldu her zamanki gibi. Hemen nereye gitmek istediğini öğrenelim de bu Van da çok yavaş gidiyor. Arkadaşlar bugün sizlerle bir gördüğünüz gibi Payback 2 oynuyoruz. Saçma sapan bir oyun işte.
Okay, now open the crate and pick up the contents.
Ama çok da kötü değil ki de. Ben oynadım bayağı hatta. Bayağı oynadım tabletimden. Şimdi telefonumdan oynuyorum.
Nice one. Have 20,000 points.
Mük.
That one doesn't count because you were too close. Get behind the line.
Çat.
Now go open the next crate and pick up the contents.
Şimdi ne istiyormuş adam? Bomba mı?
You're too close. If you nuke any of the targets now, you won't get any points.
Alıyoruz da tamam.
Get back behind the white line.
Ağlama. Tabii ki de bunlarla sıkıyoruz.
You're too close.
Ama sıkılmıyor bunlarla.
If you nuke any of the targets now, you won't get any points. Get back behind the white line. Okay, now obliterate the targets.
İşte bu.
Nice one. Have 20,000 points.
Niye failed?
You finished the mission, but you didn't get all the targets, so you don't get the extra 25 grand.
Aa, ben anlamam abi failed mailed. Lambo'yu alır giderim yani. Oo, çok kalabalık buralar.
Head back to the concrete area.
Biraz yanlayak şurada ya. Lambo'yla. Bir dakika, böyle yanlanmıyordu. Neyse. Evin, ay pardon. Uhu, evet arkadaşlar, bu Payback 2'ye siz de yükleyebilir, oynayabilirsiniz. Yükleyebilir, oynayabilir. Saçma oldu biraz. Video 2 dakika 9 saniye 10 saniye oldu. Oo, sarı şey, Lamborghini severim. Oo, siyah Lamborghini, bizim eski Lamborghini. Bir dakika. Alayım şunu bir binebilirsem. Çekilin abi, çok yavaş gidiyorsunuz da siz ya. Woohoo! Oyunun en hızlı arabası değil arkadaşlar. Bu Rocket Car oyunun en hızlı arabası. Şunu aklınıza sokun. Rocket Car da araba, o Rocket Car yani roket araba. Roket bildiğiniz arkadaşlar, böyle şey yapıyorlar. Şey yapıyorsun. Biniyorsun, arkasında roket var. Scooby'ye bindim. Scooby çok kötü. Şu polis arabası çok hızlı arkadaşlar. Bu oyun anlayacağınız GTA 5'in mobil versiyonu gibi bir şey.
Başka şeyler de var. Başka neydi? Bir de kaç dakika olmuş? 3 dakika 16 falan. Başka mod haritalar da var. Konuşamıyorum. Pardon arkadaşlar. Terk etsin lan arabamı. Allah! Polis arabası alacağım. Selamun aleyküm. En fazla kaç yıldız yapabiliriz acaba? Güzel abi. Oo, 4 yıldız olmak üzere. Bayağı yıldız yaptık. Aa, 2'ye düştü, lanet olsun. Ne çabuk düştü ya. Güzel polis arabası, gel bakayım. Gel lan. Hiç kovalamıyor beni. Abi benim polis sansınlar. Al bakayım, alın alın, siz de ezilin bakayım. Ezdik hepsini. Uy, taklayı gören var mı? Gerçi gördünüz, efsane bir takla attık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu bir troll video gibi bir şey oldu. Hoşçakalın, bay bay. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike. Roblox videosu istiyorsanız Roblox videosu. Video işte Roblox'tan video. Başka, hoşçakalın, bay bay. Tam da 5 dakika olmuş.